Mevsimler sonbaharı gösteriyordu. Ahmet ile babası tarlaya gittiler. Ahmet tarlada babasına,
Baba, bu sene tarlamıza ne ekeceğiz?
Buğday ekeceğiz oğlum.
Neden buğday ekiyoruz ki?
Buğday bizim bölgemizde temel ihtiyaçlarımızı karşılar, onun için.
İhtiyaçlarımız ne ki bizim baba?
Buğday yemek ihtiyacımızı karşılar. Her sabah kahvaltıda yağ sürdüğün ekmek nereden geliyor sanıyorsun?
Peki baba, buğdaylarımız nasıl yetişiyor ki?
Sabırlı ol bakalım. Hele bir ekelim de yetiştiğini beraber görürüz.
Aylar hızla geçiyordu. Ekilen tohumlar yeşermeye başlamıştı. Bahar aylarını da atlattıktan sonra harman zamanı geldi. Hasat edilen buğdaylarla birlikte Ahmet ve babası un fabrikasına doğru yola çıktılar.
Baba, bu buğdayları ne yapmaya götürüyoruz?
Oğlum, emek verip hasat ettiğimiz bu buğdayları fabrikaya götürüp para kazanacağız.
Baba, peki bu buğdayları fabrikaya verdiğimizde ne olacak ki? O kadar emek verdik babacığım. Keşke buğdaylarımız bizde kalsa.
Öyle olur mu yavrucuğum? Fabrikaların hasat ettiğimiz buğdaya ihtiyacı var. Fabrikada da Fazıl amcam var. Ben buğdayları mal kabul noktasına verirken sen de bu soruyu ona sorarsın.
Ve un fabrikasına varırlar.
Hoş geldin Ahmetciğim. Ne kadar da çok buğday getirmişsin.
Hoş bulduk Fazıl amca. Getirdik getirmesine ama ne işe yarayacak ki bu buğdaylar?
Bak şimdi Ahmetciğim. Getirdiğiniz buğdaylar fabrikada bulunan makineler sayesinde una çevrilir. Elde ettiğimiz bu un ise temel ihtiyaçlarımızın karşılanmasında kullanırız.
Peki Fazıl amca, undan hangi ürünler elde edilir ki?
Oo Ahmetciğim, neler neler yapılmaz ki. Fırından aldığın ekmekler, simitler, poğaçalar, marketten aldığın makarnalar, bisküviler hepsi undan elde edilir.
Yani bunların hepsini buğdaydan mı elde ediyoruz?
Evet Ahmetciğim.
Peki biz bu buğdayları topladık ama geriye tarlada arta kalan bir şeyler oldu. Onlar da işe yarar mı?
Onlar da işe yaramaz mı? Ahırdaki hayvanlara vereceğiz.
Yani?
Yani Ahmetciğim, buğdaydan yiyecek için faydalandığımız gibi ahırımızdaki hayvanlar da faydalanır.
Ahmet uzun gözlemi sonucu buğdayın nasıl yetiştiğini, buğdayın nerelerde ve kimin için kullanıldığını öğrenmiş olur.